İsmim Mustafa Kozan, İstanbul'da aile hekimi olarak görev yapıyorum. 12 Mart'ta Covid-19 tanısı aldım. Hemen tedavi ve karantina süreci başladı. 2 çocuğum ve 7 aylık hamile eşimle beraber 14 günlük zorlu bir süreç oldu. Evde bir odada, bir kapının arkasında olduğunuzu bilen çocuklarınız var. Size sarılmak istiyorlar, sizle beraber vakit geçirmek istiyorlar ama siz kapıyı bile açamıyorsunuz. Bu gerçekten çok zor bir süreçti. Hatta çocuğumun şöyle bir sözü olmuştu, ben yani herhalde bu dönemde en beni üzen, en fazla yaralayan kısım da o oldu. Baba normal zamanda da belki evde hani çok fazla vakit geçiremiyoruz seninle ama şimdi evdesin ama daha azını görüyoruz dediler. Bu herhangi bir sadece Covid hastası için değil, bulaşıcı hastalığı olan herhangi bir hastayı da açıkçası anlama açısından benim için çok değerli bir deneyim oldu. Pandemi çok özel bir dönem ve doktorlar olarak, sağlık çalışanları olarak çok fazla özveride bulunduğumuz bir dönem. Hastalansak da, karantinada olsak da hastalarımızı arayıp durumlarını öğrendiğimiz ve onlara hala yardımcı olabilir miyiz, nasıl yardımcı olabiliriz diye sorduğumuz bir dönem. Bir aile hekimi olarak sadece kendi hastalarımıza değil, bu dönemde Covid-19'la mücadele eden tüm hastalara faydalı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Buna inandığım için hastaların tedavisinde kullanılmak üzere plazma bağışında da bulundum. Görevimi yaparken hasta oldum. Rapor aldım, karantina süreci geçirdim. İyileşince tekrar görevimin başına döndüm. Plazma bağışında bulundum. Bunlar hep mesleğimizin bize yüklediği sorumluluklar ve bunu hep severek yapıyoruz. Benim ve benim gibi Covid-19 tanısı almış meslektaşlarımın başına gelen üzücü diğer durum da şuydu. Maaş aldığımız gün karantinada olduğumuz günlerin ücretinin yarısının kesilmiş olduğunu gördük.